Şimdi sizin babanızın ismi de Yılmaz'mış. Öyle mi Yılmaz Bey? Oğlunuzun ismini de mi Yılmaz koydunuz? Yani Yılmaz Bey'in annesiyle babası yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında e, birlikte yaşıyorlar.
Dedem, acıktın mı? Bak birazdan hazır olacak ha sofra.
Şaziye Hanım, yani Yılmaz Bey'in annesi, Yılmaz'a hamileyken de ayrılmak
Ne izliyorsun? Dur dur kalkma kalkma. Daha hazır değil.
Baba tarafı istemiyor yani.
Hasan? Ne zamandır görmemişim, gel bir sarılayım baba.
Dedem, dedem ben Rıza. Torunun Rıza.
Rıza mı?
Evet. Babamla karıştırdın beni yine. Ben torunun.
Ne oldu aşkım?
Beni yine babam sandı. Çok özledim Hasan deyip boynuma sarıldı.
İyice ilerledi hastalığı. Koca Çınar Adem dedem. Çok üzülüyorum bu haline. Bana bak, kapıyı kilitledin değil mi? Bak aman diyeyim yine kaza maza olmasın.
Kitledim kitledim merak etme.
Aman Allah korusun. Yine başını alır gider bulamayız.
Gözümüzü üstünden ayırmamamız lazım artık.
Ay. Aşkım, bak ne diyeceğim. Acaba deden için bir yer mi baksak? Bizden daha iyi bakabilecek, güvende olabileceği bir yer. Böyle bakım evleri var. Doktoru, hemşiresi içinde. Ya korkuyorum. Allah korusun. Ya bir daha başını alır gider, ya onu bulamazsak ne yaparız?
Bir çare düşüneceğim. Tamam mı? Bir çare düşüneceğim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.